Evet, herkese uzun sayılabilecek bir aranın ardından tekrar selamlar diliyorum arkadaşlar. Ben Şenol, Formula 1 Manager 2023 ekranlarıyla karşınızdayım tekrar ve bir mücadeleye, bir challenge'a daha çıkıyoruz arkadaşlar sizlerle beraber. Lewis Hamilton'ın 8. şampiyonluğu için bu seriye başlıyoruz. Yalnız başlıkta da gördüğünüz gibi tek sezonluk arkadaşlar. Yani oldu oldu, olmadı maalesef başaramamış olacağız. Böyle tek sezonluk bir challenge olacak.